Genel merkezimiz iptal etti. Tüzüğe aykırı delege belirleme yapıldığı için genel merkezimiz değerlendirdi. Dün e, ayın birinde yapılması gereken merkez ilçe e, kongremizi genel merkezimin kararıyla iptal edildi. E, mahallelerde, e, köylerimizde yapılması gereken delege seçimleri tüzüğe uygun olmadığı gerekçesiyle e, iptal oldu. Özellikle mahallelerde yapılması gereken delege şeyleri yapılmamıştır. Bunları da genel merkezimiz tespit etti. Özellikle şikayetlerimiz de vardı. Genel merkezimiz bunları da tespit etti. Çoğu mahallemizde e, delege sayısı dört beş tane olması gereken hiç delege yazılmadı. Bunları da genel merkezimiz şikayetleri değerlendirdi. E, bu gerekçelerle tüzüğümüze aykırı davranıldığı gerekçesiyle de iptal etti. Onları genel merkezimiz değerlendirecek. İleri bir tarihte e, merkez ilçenin durumuyla ilgili genel merkezimiz kararını verecek. Parti istifa yok. Normal her şey devam ediyor. Partimiz güçlü bir parti. Bu tür şeyleri zaten aşacağız. Normal bir süreçtir bu. E, gereken e, tavrımızda genel merkezimiz gösterdi. E, doğru olması gerekeni de yaptı. Usulsüzlükler de vardı. Bunlar değerlendirildi. Sonunda da genel merkezimiz kararını da verdi.